İşitme Engelliler Haber Bültenimize hoş geldiniz. İyi haftalar. Milyonlarca memur ve emeklisinin gözü bugünkü kabine toplantısında olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı sonrası ek gösterge düzenlemesini açıklayacak. Düzenleme ile memur maaşlarıyla emekli ikramiyeleri artacak.
üç bin altı yüz ek gösterge diye bilinen bir hazırlık yürütüyoruz. Nihayet bu çalışmayı tamamladık ve meclisin takdirine sunma safhasına getirdik. Kabine toplantımızın ardından yapacağımız millete sesleniş konuşmamızda bu hazırlığı detaylarıyla anlatacağım.
beş milyonu aşkın memur ve emeklisini ilgilendiren ek gösterge düzenlemesi tamamlandı. Hayata geçtiğinde maaşlar ve emekli ikramiyeleri artacak. Peki bu artış ne kadar olacak? Meslek grupları düzenlemeden nasıl etkilenecek? Tüm bu soruların cevapları için gözler bugünkü kabine toplantısına çevrildi. Yeni düzenlemeyi toplantı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak.
Sadece daha önce söz verdiğimiz dört meslek grubunu değil, beş milyonu aşkın memurumuzun ve emeklilerinin tamamını ilgilendiren bir formülle bu meseleyi çözdüğümüzün müjdesini paylaşmakla yetinmek istiyorum.
Kabine toplantısında terörle mücadeledeki son durum da ele alınacak.
Güneyimizdeki sınırdan otuz kilometre içeriye doğru bunu bir defa bilecekler. Buralar bizim güvenlik alanımız. Bu güvenlik alanımızdan biz artık rahatsız edilmek istemiyoruz.
Toplantıda Suriye'nin kuzeyine yönelik terörle mücadele kapsamında yapılacak harekatın detayları değerlendirilecek. Ve bölgesel gelişmeler. Ankara sekiz Haziran'da Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'u ağırlayacak. Lavrov'la yapılacak görüşmelerde bir sıcak başlıkta Karadeniz üzerinden tahıl koridorunun açılması olacak. Bu ziyaret öncesinde Ukrayna ve Rusya'dan gelecek tahıl ürünlerinin güvenli bir şekilde uluslararası piyasalara ulaştırılması konusundaki Türkiye'nin istek ve beklentileri kabine toplantısında değerlendirilecek.
Terörle mücadele sınır ötesinde kararlılıkla sürüyor. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde yedi P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapıldı. Irak'ın kuzeyinde başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde yedi P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Ve açıklamada terör yuvalarına pençemizi vurmaya devam ediyoruz denildi.
Hatay ve Kütahya'da FETÖ'ye yönelik operasyonda sekiz kişi gözaltına alındı. Konya merkezli beş ildeki FETÖ operasyonunda da yedi şüpheli yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Örgütün askeri yapılanması içerisinde faaliyet gösteren ve ankesörlü telefonlarla iletişim kuranlar tespit edildi. Hatay ve Kütahya'da belirlenen adreslere operasyonlar yapıldı. sekiz kişi gözaltına alındı. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamındaysa dokuz FETÖ şüphelisi hakkında gözaltı kararı verildi. Örgütün Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik beş ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. yedi şüpheli gözaltına alındı. Kavurucu sıcakların ardından yeni bir yağışlı hava dalgası kapıda. Yurdun büyük bölümünde kuvvetli sağanak bekleniyor. Sıcaklıklarsa mevsim normallerine dönüyor.
Kavurucu sıcak yerini yağışlı havaya bırakıyor. Sıcaklıklar yeni hafta ile birlikte mevsim normallerine dönüyor.
Geçen hafta mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklığı bu hafta başından itibaren bir miktar azalarak doğu bölgelerde mevsim normallerinin birkaç derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyretmeye devam edecek.
Meteorolojiden gök gürültülü sağanak uyarısı geldi. Güneydoğu Anadolu bölgesi ile Doğu Anadolu'nun güney kesimleri dışında yurt genelinde kuvvetli yağış bekleniyor. Toz taşınımı Doğu Anadolu'da etkisini yitirse de bazı bölgelerde görülmeye devam edecek. Ve üç büyük şehir İstanbul ve Ankara'da üç gün boyunca yağış bekleniyor. İzmir'de hava parçalı bulutlu olacak.
Trabzon'un dünyaca ünlü turizm merkezi Uzungöl yoğun ilgi görüyor. Dünyanın dört bir yanından gelen turistlerle Gözde Turizm Merkezi'ndeki tesislerde doluluk oranı yüzde doksana yaklaştı. Okulların tatile girmesiyle Uzungöl'e ilginin daha da artması bekleniyor.
Uzungöl yeni turizm sezonuna hızlı giriş yaptı. Trabzon'un gözde turizm merkezinde bugünlerde turist yoğunluğu yaşanıyor.
Dünyanın her tarafından insanlar geliyor. Azerbaycan'dan, İran'dan, Orta Doğu'dan. Bu sene Uzungöl için ve Karadeniz turizmi için bir patlama yılı olarak görüyoruz.
Uzungöl'ü tercih edenler arasında Arap turistler başı çekiyor.
خاصة منطقة Trabzon وأوزنجول هاي المناطق السياحية جميلة جدا جدا.
Trabzon'u çok seviyoruz. Bizim arkadaşlar çağırıyorlar. Uzungöl çok güzel diyorlar.
طبعا حسب الأخبار وحسب.
O yüzden geliyoruz.
Sessiz, sakin ve doğayla iç içe tatil düşünenler için de Uzungöl ilk tercihler arasında.
Buraya ikinci gelişim. Hatay İskenderun'dan geliyorum. iki bin dokuzdakinden şimdi arasında çok farklılık var. Çok güzel gelişmiş. Şahane olmuş.
Doluluk oranının yüzde doksanı aştığı Uzungöl'de okulların tatile girmesiyle yoğunluğun daha da artması bekleniyor.
Düzce'de yaşayan Emirkan Kabuk tarlasında bulduğu yavru karacayı evine aldı ve Kabuk birkaç gün evinde baktı o karacaya. Sonrasında da iyileşince doğa koruma yetkililerine teslim etti. Şimdi benzer bir örnekte Bolu'daydı. Bolu'da da bir ormanda çobanlar tarafından bulunan kızılgeyik yavrusu Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Haberimizde her iki görüntüyü de izleyelim.
Düzce'nin Yığılca ilçesinde yaşayan Emirkan Kabuk, tarlasında ilaçlama yaparken yavru bir karaca buldu. Onu alıp evine götürdü. Bebek gibi baktığı karacayı elleriyle besledi.
Tarlaya fındık ilaçlamaya gittik. Orada bir ses geldi. Biz bunu ilk baştan tilki zannettik. Bağırıyordu. Sonra gittik baktık tellere takılmış bu tarlada. Biz de aldık.
Yavru karacayı birkaç gün evinde misafir eden hayvansever durumu yetkililere bildirdi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği tarafından teslim alınan karaca, bakım ve tedavisinin ardından Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'na götürüldü. Bolu'da da Kıbrıscık ilçesindeki ormanlık alanda çobanlar tarafından bir kızılgeyik yavrusu bulundu. Annesinin olmadığı anlaşılan kızılgeyik için Orman İşletme Genel Müdürlüğü'ne haber verildi. Ekipler tarafından teslim alınan kızılgeyik, Bolu Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne gönderildi. Erzurum'un Aşkale ilçesinde de bir kömürlük deposunda bitkin halde bulunan tilki yavrusu yetkililer tarafından teslim alındı. Doğa koruma görevlilerince tedavi edilen yavru tilki biberonla beslendi. Yaralı hayvan tedavisi tamamlandıktan sonra doğaya bırakılacak.
İşitme Engelliler Haber Bültenimizde haber ve gelişmeleri sıcağı sıcağına sizlerle paylaştık. Yarın yine görüşmek üzere. Güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.